C H P'li Özel, İYİ Parti'den A K P'ye geçen Çolak'a Erdoğan'ın sözlerini hatırlattı. C H P Grup Başkanvekili Özgür Özel, İYİ Parti'den A K P'ye geçen Antalya Milletvekili Tuba Vural Çolak'ın, Turizm Bakanı'nın nesini eleştiriyorsunuz, dürüst olun, dürüst olun, sözüne, dürüst olun, dürüst olun, diyen arkadaş bilinç altında parti değiştiren milletvekiline, sen o partinin bayrağı altında girdin, eğer dürüstsen milletvekilliğinden ayrıl, diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın, on yedi Aralık iki bin üç konuşmasını hediye ederim, yanıtını verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, iki bin yirmi bir yılı kesin hesap kanun teklifleri ile iki bin yirmi üç yılı bütçe kanun teklifleri görüşülüyor. Genel Kurul'da İYİ Parti'den istifa ederek, A K P'ye geçen Antalya Milletvekili Tuba Vural Çolak tartışması çıktı. C H P Grup Başkanvekili Özgür Özel, Çolak'ın, muhalefet konuşmuş olmak için konuşuyor. Turizm Bakanı'nın nesini eleştiriyorsunuz, dürüst olun, dürüst olun, dediğini anımsattı ve şunları söyledi. Bunu herhangi bir arkadaşımız yapsa bir şey demeyeceğim. Ama bu lafı söyleyen arkadaş, dürüst olun, lafını nereden hatırlıyor, onda nasıl bir bilinçaltı var, şöyle bir şüphelendim baktım ve gördüm. Recep Tayyip Erdoğan'a soruyorlar, bir milletvekili istifa etmiş. Bağımsız kalmış. Başka partiye de geçmemiş. Üzüldünüz mü? Cevap aynen şöyle. Niye üzüleyim, bir insan bir partinin bayrağı altında seçime giriyorsa, o partide devam eder. Eğer dürüstse, milletvekilliğinden ayrılır. Çünkü bağımsız olarak bu parlamentoya gelmedin. Şimdi bize, muhalefete, dürüst olun, dürüst olun, diyen arkadaş bilinçaltında parti değiştiren milletvekiline, sen o partinin bayrağı altında girdin, eğer dürüstsen milletvekilliğinden ayrıl, diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın, on yedi Aralık iki bin üç konuşmasını hediye ederim. Yazıklar olsun. Bunun üzerine A K P Grup Başkanvekili Özlem Zengin ise şöyle konuştu. Anayasanın bize verdiği imkanı kullanıyor milletvekilleri. Hatırlayın, siz daha önce ne yaptınız? İYİ Parti'ye milletvekillerini verdiniz. Giden arkadaşlarınız üzüldüler, itirazı yapmak için o şeyi sizin hiç yapmamış olmanız lazım. Siz kendiniz bunu yaptınız. Ayrıca anayasanın verdiği imkanı kullanmak, bir milletvekilinin hakkıdır. Sizden de istifa eden arkadaşlar var, bize geçti. Bizden de istifa edenler var, başka partiye geçti. Siz o insanlarla ortaklık yapıyorsunuz şu anda.